Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan rasyonel sayılarda çarpma ve bölme ile ilgili birkaç tane sorumuz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki işlemleri yapınız diyor. Şimdi arkadaşlar, bir rasyonel sayıyı 0 ile çarptığım zaman sonuç neydi? 0'dı. 0 yutan elemandı. Eksi 7 bölü 16'yı 1 ile çarparsam 1 nedir? Etkisiz eleman. Yani nedir? 7 bölü 16. Aynısı gibi kalır. Eksi ile eksinin çarpımı artı nedir? Eksi 1 ile çarptığım zaman sayı işaret değiştiriyordu. Ne yapar? 3 bölü 5. Bir rasyonel sayıyı 1'e böldüğüm zaman ne yapıyordu? Değişmiyordu. Eksi 1'e bölersem işaret değiştiriyordu. Ona dikkat edin. 1'i eksi 2 bölü 11'e bölmüş. Birinci sayıyı aynen yazarım. İkinci sayıyı ters çevirip çarparım. Ne yapar? Eksi 11 bölü 2 yapar. Diğerine bakalım. Bir rasyonel sayıyı eksi 1'e böldüğüm zaman ne yapıyordu? İşaret değiştiriyordu. Eksi 1'i bir rasyonel sayıya bölmüş. Ne yaparım buraya? Eksi 1 bölü 1 diye yazalım. Çarpı eksi 6 bölü 17. İkinci sayıyı ters çeviriyorum. Bakın bölme işlemi. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 6 bölü 17. Neydi arkadaşlar? Eksi 1'i bir rasyonel sayıya bölersem rasyonel sayı hem işaret değiştiriyordu hem de ters çevrilmiş oluyordu. Sıfırın bir rasyonel sayıya bölümü sıfırdır arkadaşlar. Bir rasyonel sayının sıfıra bölümü ise nedir? Tanımsızdır. Bunu önceki videolarımızda anlattık. Eğer izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Bir rasyonel sayının sıfıra bölümü de tanımsızdır. Eksi 2 bölü 7'yi eksi 2 bölü 7'ye bölersek ne olur? Artı 1 olur. Uzun uzun da yapabiliriz. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 7'ler sadeleşir. 2'ler sadeleşir. Hepsi sadeleştiği için sonuçta 1 kalır diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz aşağıdaki eşitliklerde verilmeyen rasyonel sayıları bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar eksi 11 bölü 12 var. Eksi 11 bölü 12 var. O zaman burası da nedir? Eksi 12 bölü 13'tür. Hangi özellik? Değişme özelliği. Hatta yazabiliriz buraya. Hangi özelliğimiz var burada? Değişme özelliği. Çarpma işleminin değişme özelliği. Evet. İkinci işlemimize bakalım. Önce buraya bir bileşik kesre çevirelim. 3 kere 1 3. 2 daha ne yapar? 5 yapar. Şimdi burası eksi 5 bölü 3'müş. Eksi 5 bölü 3 ile neyi çarparsam eksi 5 bölü 3 aynı olur. Neyi çarparsam artı 1. Bu hangi özelliktir? Etkisiz eleman özelliği.
Evet, etkisiz eleman özelliği diyebiliriz. Diğer örneğimiz neymiş? Eksi 1 bölü 2 ile bir sayıyı çarpmış ve 1 bulmuş. Nedir arkadaşlar? Eksi 2 bölü 1 ile çarparsam eksi eksinin çarpımı artı, ikiler sadeleşir ve 1 kalır. Bu da nedir? Ters eleman. Çarpma işlemine göre ters eleman. Evet. Ters eleman özelliği. Evet. Bir sayıyla 5 bölü 6'yı çarpmış ve 0 olmuş. Bu nedir? 0, yani yutan eleman. Bakın burada işlem özelliklerini içeren bir soru çözüyoruz. Yutan eleman özelliği. Evet, diğer örneklerimize bakalım. Eksi 2 bölü 5, eksi 1 tam 3 bölü 4 bir sayıyla çarpılmış. Yine burada bakın eksi 2 bölü 5 var. Eksi 1 tam 3 bölü 4 ve 1 bölü 2 var. Şimdi bakın burada 2 bölü 5 var. 2 bölü 5 var. Eşitliğin iki tarafını düşünüyorum. Eksi 1 tam 3 bölü 4 var. Eksi 1 tam 3 bölü 4 var. O zaman burası da nedir? 1 bölü 2'dir. Ne özelliği arkadaşlar? Birleşme özelliği. Evet. Diğer örneğimiz. Şimdi eksi 8 bölü 3 var parantez dışında. Burada parantez içerisinde dağıtmış. Ne yapmış? Eksi 8 bölü 3 çarpı eksi 1 bölü 3. Bakın burada oluşmuş. Eksi 8 bölü 3 çarpı burada ne var? Eksi 3 bölü 7 var. Demek ki burası nedir? Eksi 3 bölü 7. Bu hangi özellik? Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği. Evet. Diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar önce parantez içi işlemlerden başlanır ama burada parantez içerisinde payda da 25 var, 35 var. Bunun yerine biz dağılma özelliğinden giderek çözmeye çalışalım bu sorumuzu. Şöyle yazarsam 5 bölü 9'u dağıtırsam 5 bölü 9 çarpı eksi 9 bölü 25 artı tekrar 5 bölü 9 yazıyorum. 5 bölü 9 çarpı 27 bölü 35 yapar. Şimdi arkadaşlar burada 9'lar sadeleşir. 5'e bölersem 1, 25'i de 5'e bölersem 5 yapar. Buradan ne geldi? Eksi 1 bölü 5 geldi. Bakın değerimiz bayağı küçüldü. Burada da sadeleştirme yapalım. 9'u 9'a bölersem 1, 9'a bölersem 3, 5'e bölersem 1, 5'e bölersem 7. Burası da ne yaptı? Artı 3 bölü 7 yaptı. Bakın 25 ve 35 payda eşitlemek yerine bu şekilde daha da kısaltabilirim. Bunu ne yapacağım? 7 ile çarpacağım. Payda eşitlemem lazım. Bunu neyle çarpacağım? 5 ile çarpacağım. Ne yapar? Eksi 7 bölü 35 Artı 3 kere 5 ne yapar? 15 bölü 35. Şimdi eksi 7 borcum var. 15 param var. 15 paramın 7'si giderse ne kalır? 8 bölü 35 kalır. Bakın bu soruda arkadaşlar dağılma özelliğini kullandık. Çarpma işleminde sadeleştirmeyi kullandık. Ve toplama işleminde payda eşitleyerek sonuca ulaştık. Çok güzel bir soru. Evet. Diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edin. Burada hepsini tek tek çarpmayacağız. Sadeleştirmeden yararlanacağız. 5 ile 5 sadeleşir. 4 ile 4 sadeleşir. 3 ile 3 sadeleşir. Sadeleşir derken yani bölünür ve 1 kalır. Yukarıda 6 var. Aşağıda 2 var. 6 bölü 2. 6'yı 2'ye bölersek ne yapar? 3 yapar. Bakın uzun uzun çarpmak yerine direkt bulduk. Diğer örneğimiz toplama işlemine göre tersi eksi 1 bölü 2 olan sayının, bakın toplamaya göre tersi eksi 1 bölü 2 ise sayı kaçtır? 1 bölü 2'dir. Sayı budur. 1 bölü 2'dir. Toplamaya göre tersinde işaret değiştiriyordu. Olan sayının yani 1 bölü 2'nin çarpma işlemine göre tersi. Çarpma işlemine göre tersi nedir? 2 bölü 1'dir. Yani nedir? 2'dir. Sorumuzun cevabı 2'dir. Evet, diğer sorumuz 3 çarpı 1 bölü 2 çarpı 3 tam 1 bölü 2. Bakın buraya dikkat edin. Burayı bir düzenleyelim. 3'ü 3 bölü 1 diye yazalım. Çarpı 1 bölü 2 çarpı burayı bakın bileşik kesire çevirmek zorundasınız arkadaşlar. 3 kere 2 6, bir daha ne yapar? 7 bölü 2 yapar. Şimdi çarpalım. 3 kere 1 3, 3 kere 7 21. 2 kere 1 2, 2 kere 2 4, 21 bölü 4 yapar. Sorumuzun cevabı bu arkadaşlar. Diğer sorumuz işleminin sonucunun çarpma işlemine göre tersi kaçtır? Bakın hem sonucu bulacağız hem de çarpma işlemine göre tersini hesaplayacağız. Şimdi önce burayı bir düzenleyelim. Yukarıyı da aşağıya da yüzle çarparsam ne olur? Yüzle çarparsam, pardon, evet yüzle çarparsam ne olur? 70 bölü 7 olur. Veya şöyle diyelim bakın 1, 2 virgül kaydırdım. 1, 2 virgül kaydırdım. 70 bölü 7 çarpı eksi 7 bölü 2. Bakın ne yaptım? Bölmeyi çarpmaya dönüştürdüm. Burada 7'ler sadeleşir. Eksi ile artının çarpımı eksi 72'ye bölersem 35. Diyor ki çarpma işlemine göre tersi. Yani bu nedir? Paydası 1'dir. Çarpmaya göre tersi de eksi 1 bölü 35 yapar. Çarpmaya göre tersi de baş aşağı çeviriyoruz. Unutmayın.
Evet, diğer örneğimize geçelim. Aşağıdaki eşitliklerde verilmeyen rasyonel sayıları bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar birincisinde eksi 6 bölü 7 ile bir sayıyı çarpmış ve 8 bölü 7 bulmuş. Burada eksi sonuç pozitif olduğuna göre buranın ne olması gerekiyor? Eksi olması gerekiyor. Şimdi burada payda da 7 kalması için ne olması gerekiyor? Burada 6 olursa eğer 6 ile 6 sadeleşir. Aşağıda sadece 7 kalır. Yukarıda da 8 olması için ne yapmam gerekiyor? Buraya 8 yazmam gerekiyor. Şimdi dikkat edin, eksi ile eksinin çarpımı artı 6 ile 6 sadeleşir. Burada da yukarıda 8 aşağıda 7 kalır. Evet, diğer örneğimizde arkadaşlar eksi 5 bölü 8 ile bir sayıyı çarpmış ve eksi 15 bölü 2 bulmuş. Şimdi burada arkadaşlar ne olabilir? Eksi olduğuna göre sonuç burası nedir? Artıdır. Şimdi arkadaşlar burada 8 kalması, pardon 2 kalması için bu 8'in 4 ile sadeleşmesi gerekiyor. Ve burada 4 ile sadeleşmesi için sonucun şuranın 15 olması için buranın kaç olması gerekiyor? 12 bölü 1 olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar nasıl olacak derseniz bakın şurada işlemi yapalım. 5 bölü 8 çarpı 12 bölü 1 dersem 8 ile 4'ü sadeleştirirsem kaç kalır? Burada 3 kalır. Burada 2 kalır. 3 kere 5 15. 2 kere 1 2 yapar. Yani buradaki sayımız 12 bölü 1'dir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle rasyonel sayılarda çarpma ve bölme ile ilgili özellikle çarpma işleminin özelliklerini içeren birkaç tane soru çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.